Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Transferde özellikle son dakikası güzel gelişmeler var. Onları sizlere birazdan aktaracağım. Muhammed Cham artı Onuachu ve Gravillon transferlerindeki son dakika gelişmelerini birazdan aktaracağım ama öncesinde tabii Trabzonspor bugün Slovak ekibiyle biliyorsunuz bir hazırlık müsabakası yaptı. Kamptaki ikinci ve son hazırlık müsabakasıydı. Trabzonspor bu karşılaşmayı üç bir kazandı. Enteresandır. üç golü de ismi E harfiyle başlayan futbolcular attı. Enis Bardi ile perde açıldı. Frikikten güzel bir gol. Ardından Edin Visca ile ikinci gol geldi. Üçüncü golü de Enis Destan kaydetti. Şimdi tabii maçı izlemedik. Hani izlemediğimiz bir maçın yorumunu yapacak halimiz yok ama belki gazeteci arkadaşlar telefonla çekilen ya da e, parça parça çekilen görüntüler yüklenirse belki herkes Trabzonspor'un nasıl oynadığını e, en azından biraz görebilir ama ben sahaya sürülen on bir ile başlamak istiyorum. Çünkü e, Abdullah Avcı'nın kafasındaki on bir şekilleniyor diyebiliriz. Neden şekillenebilir, e, şekilleniyor diyebiliriz? Elbette ki eksik oyuncular var. Milli takım kampından dönüp henüz kampa katılmayan oyuncular var. Ama Abdullah Avcı'nın bugün sahaya sürdüğü on bir, iki ya da üç değişiklikle birlikte Trabzonspor'un muhtemel Avrupa Kupalarındaki on biri olacağını söyleyelim. Çünkü bu maçta biraz daha ilk yarıda özellikle sahaya sürülen on birde Abdullah Avcı'nın kafasında oynatmayı planladığı bir isim. Kalede Muhammed Taha Tepe, sağ bekte Ozan Tufan'ı denedi. Hani çok ısrarla herkesi kendi mevkinde oynatacağım demesine karşın stoper oyuncularda aslında Baniya, Ali Şahin'den birini kullanabilirdi ama yine Mendy ile başladı sağ stoper. Solda Denswil. Sol bekte Barisic mi Eren mi? Eren biraz daha tabii ki en azından e, takımı biliyor, tanıyor. E, o yüzden onunla başladı. Muhtemelen Avrupa Kupası maçında da yine Barisic yedek olarak ola, o, oturabilir. Tabii bu süreç içerisinde iki oyuncunun göstereceği performans tabii ki forma savaşında önemli olacak. Orta saha kurgusuna gelirsek arkadaşlar, orta sahada altı numarada Lundstram, Umut Güneş sekizde, Enis Bardi on numarada, sağda Visca, solda Trezeguet, ileride de Umut Bozok'la başladı. Şimdi bu kadrodan ne değişir derseniz Thomas Meunier geldiği anda sağ bekte Thomas Meunier olur. Enis Bardi mi kalır? E, Umut Güneş'in yerine e, sağ bekte oynatılan Ozan Tufan geçer. Forvet hattında da artık Onuachu olursa Onuachu. E, ama Onuachu'nun bu maça tabii ki Avrupa Kupası maçına gelmesi zor. O yüzden orada da Draguş antrenman eksiği var.
Avrupa Kupası maçında Umut Bozok yedek kulübesinde, Draguş, yani bir anlamda Avrupa Kupalarındaki on biri Abdullah Avcı'nın kafasında şekillendiğini sizlere söyleyelim. Tabii stoper gelecek. Haliyle Mendy o zaman altı numaraya geçerse Lundstram mı Mendy mi? Veya biri sekiz numarada mı oynar? sekiz numara transferi gelene kadar. Bu tabii ki Abdullah Avcı'nın e, vereceği karar. Ama bunun dışında kalede Uğurcan olur ama Avrupa Kupası maçına yetişir mi dersiniz? on sekiz yedi antrenman eksiği var tatilde. Ben yine Muhammed Taha Tepe ile başlama ihtimalini Abdullah Avcı'nın daha fazla gördüğümü en azından ifade etmek isterim. Bunun dışında tabii e, hücum hattında Onuachu'yu bekliyoruz. Muhammed Şam gelirse orada da bazı oyuncuların yedek kulübesine çıkması gündemde olacak. Tabii Abdullah Avcı'nın söylemi bir sezonda elli beş maç yaklaşık Avrupa Kupası, Türkiye Kupası artı lig hesaba katıldığında elli beş maç. Tabii ki rotasyonlu bir kadro lazım. Ee, Allah göstermesin sakatlıklar, cezalı duruma düştüğü anda da en az on birde oynayan oyuncu kadar yedek kulübesindeki oyuncunun da aynı eş değerde olmasa bile ona yakın kalitede katkı sunabilen bir oyuncu olması gerektiğini Abdullah Avcı da vurguluyor. Biz de vurguluyoruz. Geçtiğimiz sezon yedek kulübesiyle A takım arasında ciddi bir kalite farkı vardı arkadaşlar. O yüzden çok fazla rotasyona da Abdullah Avcı girmedi. Genelde hep aynı oyuncuları oynattı. Gençlere çok fazla forma şansı vermedi. Bu sezon en azından söylemler biraz e, göze ho-, e, kulağa hoş geliyor. Ama ne kadarı uygulanır? Ne kadar genç oyuncu kazanım anlamında, gelişim anlamında şans tanınır? Bunları tabii ki zaman içerisinde göreceğiz. İki hazırlık maçını da Trabzonspor galibiyetle kapattı. Ama şu düşünülmesin, o Trabzonspor önüne geleni yeniyor gibi bakmayalım arkadaşlar. Yani bizim e, ayarımızın çok altında takımlar. Hele hele ilk karşılaştığımız iki bir kazandığımız maç e, biraz daha e, kalite açısından bakıldığı zaman e, alt seviyelerdeydi. Bugünkü rakibimiz ondan biraz daha dişli ama hani bizim ayarımızda mı derseniz değil. Şimdi Beşiktaş'a bakıyorsunuz, Dinamo Zagreb maçı var, işte bir başka takıma bakıyorsunuz. Güçlü ekiplerle. Tabii biraz da Macaristan niye seçildi bilmiyorum ama orada takım bulmak çok zor. Aslında Hollanda civarı, işte o Belçika taraflarında bir kamp yeri yapılmış olsaydı birçok kulüp orada kamp yeri, Avusturya olabilir, Slovenya olabilir. Aslında daha önce oralarda Trabzonspor yaptı ama niye Macaristan'a döndü? Oradaki ortam belki daha müsait çalışma anlamında ama takım bulmakta zorlandık. Hani Trabzonspor'un seviyesine soru işareti. Çünkü oynadığımız takımlar denk değildi. Artı oyuncuları izleyebildik mi?
İki hazırlık müsabakası da maalesef canlı yayınlanmadı. De, e, bunu her zaman söylüyorum. Bu bizim ayıbımız arkadaşlar. Yani biz şunu bu işte hocaydı, taktik gereği falan değil arkadaşlar. Becerip şu işi pazarlığını yapıp da şimdi biraz angare görürler. Trabzonspor mu ya? Önemli değil. Fenerbahçe olsun, amatör bir takımla oynasın. Örnek veriyorum, Almanya'da Oberliga'dır bilmem ne. Dördüncü, beşinci takımını oynasın. Onu mutlaka yayınlarlar. Ama işte Trabzonspor'a geldiği zaman arkadaşlar e, mazeret üretmekte üstlerine yoktur. Ama dediğim gibi ben kimseyi niye bunu yayınlamadınız diye suçlayacak halimiz yok. Ama yayınlanmaması, yayınlatamamamız bizim ayıbımızdır. Kimse şuna sığınmasın. Ya işte kötü oynarız, e, tepki olur. İşte ne bileyim hazırlık müsabakasıdır bu. Rakiplerimiz şey, e, hoca istemiyor çok fazla yansımasın, e, şey durumu olmasın gibi şeyler olacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar. Düşünce tamamen bu hazırlık müsabakasının naklen yayınlarını pazarlayamaktan öte değildir. Konunun sadece sıkıntısı bu olduğunu sizlere ifade etmiş olalım. Geçelim arkadaşlar transferle ilgili detaylara. Ha bu arada Trabzonspor son bir e, e, kelime söyleyelim. Yarın Trabzonspor sabah antrenmanı yapacak. on yedi otuz sularından da Macaristan'dan Trabzon'a hareket edeceğini söyleyelim. Kamp bugün son hazırlık maçı oynandı. Yarın son bir antrenman. Muhtemelen o da hafif ter idmanı olur. Ardından Trabzonspor Trabzon'a döneceğini de sizlere söyleyelim. Şimdi arkadaşlar özellikle Onuachu ve Muhammed Cham transferleri merak ediliyor. Bir taraftan da tabii ki gına geldiğini biliyorum. Şöyle diyorsun ya başka isim mi yok? Ama arkadaşlar gündemde kaldığı sürece biz bunları konuşmak durumundayız. Ve iki oyuncu ile ilgili olarak şöyle bir karar almıştık. Son teklifleri yaptık. Oyuncular bizden yana tavır koydular. Hiçbir kulüple görüşmeyeceğiz. Biz sizi bekleyeceğiz. Trabzonspor'da tamam o ki siz de bu kadar mütevazi, bu kadar e, bizim yanımızda yer aldınız. Biz de bu transferleri bitirmek için elimizden gelen gayreti yapacağız dedik. Trabzonspor Onuachu'da altı yedi milyon eurolara kadar çıktı. Artı Göztepe ile Fontas ve Kerem için pazarlıkların sürdüğünü sizlere daha önce de söylemiştik. Muhammed Cham için beş beş buçuk milyon euro seviyelerine kadar çıktı. yedi buçuk veren var, üstünü verin, üstünü, e, üstünde bir rakam verin, pazarlıklara başlayalım diyen Clermont vardı ama bugün aldığım sıcak bilgi arkadaşlar, bu bizim biraz geri yaslanmamız. Hani biraz strateji olarak bunu yaptık. Çünkü ne kadar bir şeyin üstüne düşersen, ne kadar çok bu, bu şeyi istersen karşı taraf biraz nazlanıyor, işi biraz yokuşa sürüyor. Biz ne yaptık? Bu transferleri durdurduk. Özellikle Muhammed Cham için Abdullah Avcı'nın ifadesi, bu transferleri durdurduk. Ee, aslında Onuachu için de son teklifi yaptık. Kenara çekildik. Yani olsa olur, bekliyoruz ama bir yandan tabii ki bu transferle ilgili detayları, gelişmeleri, oyuncular her gün kulübü arıyor. Bir problem şey var mı? Bir yumuşama var mı? Nedir durum? Elbette ki onlar her gün bilgi almak için kulübe devamlı diyalog içindeler. Bugün aldığım sıcak bilgi arkadaşlar, iki kulüpten de olumlu bir dönüş. Bakın bu olumlu dönüş transfer bitti olarak değil ama en azından son yapılan teklifler üzerinden pazarlık masasına tekrar oturabiliriz mesajı verdi. Çünkü bugüne kadar yaptığımız birçok teklif çok kayda değer görülmemişti. Yani biz Onuachu için İlk dört teklif sanıyorum hep kiralama artı satın alma opsiyonuyla hiç dikkat çekmedi. Bırakın dikkat çekmeyi, bir olumlu ya da olumsuz bir dönüş de olmadı. Yani şu söylenmedi. Ya bu para az arkadaşlar, biz bunu reddediyoruz. Tekrarlayın. Yeni bir teklifle tekrar teklifinizi bize iletin. Bu bile yoktu ama bu son altı yedilere çıkıp artı Göztepe'ye iki tane oyuncu vermesi konusundaki son hamle biraz da geri çekilince iki kulüp de şunu düşünmüştür. Ya bu Trabzonspor'da bu oyuncuları almazsa e biz bu oyuncuları kadroda düşünmüyoruz. Haliyle biri küme düşmüş, biri Premier Lig'e yükselmiş. Maaşlarını ödemek durumunda kalacağız. E kadro dışı bıraktık. Ceza versek ne olacak? Bunun cezası bize yansıyacak. En azından şu gelen teklifleri bir değerlendirelim mantığıyla beraber Trabzonspor'un aslında bu stratejik hamlesi tuttu mu derseniz en azından karşımızda bizi muhatap alan, son yaptığımız teklife bir dönüş sağlayan iki tane kulüp var. Bu bana göre çok olumlu. Yani Onuachu transferinde zaten makasın oldukça daraldığını sizlere ifade etmiştik arkadaşlar. Yani şöyle biraz zorlanırsa önümüzdeki hafta sonuna kadar şu Avrupa Kupası maçını oynamadan acaba bu iki transfer biter mi? İki transferde mutlu sona Trabzonspor ulaşır mı? Bunu gerçekten taraftarlar istiyor, bekliyor. Bugünkü bu sıcak gelişme, bu olumlu gelişme inşallah pazarlık masasına da yansır ve bu iş çok daha fazla uzamadan, bu konu çok daha fazla gündemde kalmadan bir şekilde çözülür diyelim. Aslında Muhammed Cham'da biraz daha bir önyargı, biraz daha katı bir tutum vardı. Ama oyuncunun antrenmanlara çıkmaması, kadro dışı bırakılması, e, baktı ki Trabzonspor'dan da başka o yedi buçuk milyon euroluk hikaye doğru mu değil mi onu bilmiyorum. Clermont Başkanı'nın ifadesi ama hani Slavia Prag en ciddi teklifi dediler beş milyon, o rakamlara çıkar mı onu da bilmiyorum. E, ama oyuncunun menajerine gidip görüştüğü iddiaları var. O kadarını hani çok net şudur diyemiyoruz ama bunlar yabancı basına yansıdığı için konuştuk. Ama son dönemlerde oyuncu ikisi de Trabzonspor'a gelmek için canla başla uğraştılar arkadaşlar. Elbette burada oynamak istiyorlar. Bir, e, aldıkları rakamlar, özellikle Muhammed Şam için aldığı rakamı belki iki üç katını buradan alacak. Ekonomik olarak da bir rahatlık var. Onun için istemiş olabilir. İlk görüşmeyi yaptı. Buradaki ortamı, en azından yaklaşımı belki çok hoşuna gitti. O yüzden gelmek istedi. Trabzonspor'un aylardır transfer gündeminde tutup alamadığı halde bu transferden vazgeçmediği için gelmek istemiştir. Ya bunlar çok da önemli mi değil ama önemli olan o iki oyuncunun da Trabzonspor'a gelmek isteği, başka kulüplere çok fazla kulak asmamaları bizim elimizi güçlendirdi. Bir geri yaslandık. Olumlu anlamda iki taraftan da pazarlık masasına oturabilmek adına en azından tekliflerin dikkate alındığı noktası. Bu şöyle algılanmasın arkadaşlar. Tamam, bizi dikkate aldılar. Yarın oyuncular geliyor. Öyle değil.
Elbette ki onlar bizim verdiğimiz son rakamda biraz daha üstüne çıkmaya çalışacaklar. Biz son verdiğimiz teklifi e, orada biraz ısrar edeceğiz. Belki biz biraz daha yukarı çıkacağız. Onlar biraz daha aşağı gelecekler. Bir şekilde bu iş olacak. Bu saatten sonra hani bu iki işin de e, olmaması büyük bir olumsuzluk olur. Ama ihtimal olarak bakarsak zayıf bir ihtimal olarak görüyorum. İki transferinde şu kadar uğraşma, bu kadar çaba, oyuncuların bu kadar gayreti sonrasında olmamasını çok zayıf bir ihtimal görüyorum. İnşallah kısa süre içerisinde bu olumlu gelişmenin ardından bu iki transferde Trabzonspor e, en azından e, mutlu sona ulaşır. Gelelim Gravillon konusuna. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar e, öğle saatlerinde çektiğimiz videoda bahsettik. Trabzonspor Gravillon için Adana Demirspor Kulübü ile görüşmelere başladı. Oyuncuyla da bir, menajeriyle de bir görüşme yaptı. Oyuncu bazında bir problem yok. Aslında bakarsanız kulüp bazında da bu hatırlarsanız ilk dönem yaklaşık yine iki ay önce, belki bir buçuk ay önce, tam tarihi hatırlamıyorum çünkü o kadar çok e, gündem oluyor ki Trabzonspor'da e, bir ilgisinin olduğunu söylemiştim. Yani bir temas oldu ama aldığı cevap biraz yüksekti arkadaşlar. Rakamı tam bilmiyorum ama tahminen altı yedi milyon euro civarlarında bir beklenti vardı. Ardından tabii ki işte ekonomik anlamda sıkıntılar, transfer tahtası kapalı, oyuncu satması lazım, para lazım. yirmi tane yakın dosyası var, bunları silebilip yeniden transfer yapabilmesi için ekonomik anlamda girdiği ihtiyacı var. Başkanın kendi ifadesi, Murat Sancak'ın ifadesi biliyorsunuz. iki buçuğa aldık, üç buçuğa veririz. Trabzonspor bizi henüz aramadı demişti. Bu üç gün önceki detay. Bugün itibariyle görüşmelerin başladığını söyleyelim. Oyuncu bazında bir problem yok. E, kulüp bazında e, pazarlıklar var. Ama dün üç buçuk dediği de bugün beşe çıkar mı Murat Sancak? Zannetmiyorum. Böyle bir ifadesi var en azından. üç buçuk belki üçe indirilirse, hani biz zaten Cigo için üç üç buçuk milyon euro gözden çıkarmıştık Marsilya kulübü için. Şunu da söyleyeyim. Tamamen Cigo konusu da kapanmış değil. Cigo artık yanında ciddi bir alternatif var arkadaşlar. Gravillon, onu söyleyeyim sizlere. Çünkü oyuncunun e, Cigo'nun kafa karışık. E, Marsilya yeni sezon planlamasında oyuncuyu düşünmüyor. O orada kalmak istiyor. Af, e, Arabistan'dan bir ilgi var ama çok Arabistan'a gidecek gibi de durmuyor. Trabzonspor'da ipler kopmuş değil. Trabzonspor bir geri dönüş bekliyor. Ama aynı anda ikisi de, ikisinden de olumlu geri dönüş olursa, yani bir Gravillon anlaştığımızı farz edelim. Cigo da tamam derse burada tabii ki tercih Abdullah Avcı'ya sorulacak. Abdullah Avcı Cigo mu Gravillon mu? Herhalde Cigo'yu seçer diye tahmin ediyorum ben. Çünkü bu kadar ısrar etmesi sebebi, ama ben şahsen Gravillon'un şartları daha iyiyse yirmi altı yaşında otuz yaşında bir sonraki satışını da hesaba katarım. Artı bu ligi bilen, tanıyan, bu ligde oynamış bir isim olması bence ciddi bir avantaj diye bakılması lazım. Ama tabii ki kararı biz değil, siz değil. Kararı Abdullah Avcı verecek. Transferde dediğimiz gibi artık sona yaklaştık. İnşallah şu üç bölgeye yapılacak transferler de sekiz on Muhammed Şam, Onuachu Santrafor, Stoper, Cigo ya da e, Gravillon, en azından bir rahat nefes alırız. E, çünkü artık lig başlayacak arkadaşlar. Telafisi olmayan bir uzun bir maratona gireceğiz. Avrupa Kupası maçı var.
Bu, bu ayağa geçtiğimiz anda ikinci ayakta daha güçlü. Üçüncü ön eleme turunda daha ciddi rakipler bizi bekliyor. Bu ke-, bu kadar rahat bir rakip bizde karşılaşmayacak. Onu söyleyeyim. E, tabii ki rakip basit diye de e, asla ve asla küçümsemeyeceğiz. Hafife almayacağız. Bazen bu hafife almalar faturalarını çok ağır bir şekilde geçmiş dönemlerde ödediğimizi de hatırlamakta fayda var. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.